Merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bedenlenmiş melek videomuz vardı. Daha öncesinde çektiğim. Herhalde onunla alakalı bir video çekmiştim. Orada birkaç sorular var. Dostlar, orayı tekrardan bir daha hatırlatmak istedim aslında bugün. Bedenlenmiş melek olduğumuzu nasıl anlarız? Mesela bedenlenmiş melek ve ikiz alev karışımı, ondan bahsedilmiş. Bu kilo problemi bedenlenmiş meleklerde neden bedenlenip gelen melekler neden cezalı? Bu soruları toparlamaya çalışıyorum. Böyle böyle sorular vardı orada. Bir dostumuz da şöyle sormuş. Siz bunları nereden biliyorsunuz? Bu bilgileri nereden alıyorsunuz? <laughs> Öncelikle ondan başlayalım mı? Bu bilgiler bize, yani benim gibi bu işi yapanlara diyelim, bizlerin hani üçüncü gözü açık olan, perdesi kalkmış olan, ilahiden bilgiyi alan kişilere. Hani hep bahsediyorum ya, sır vakıf olana verilir. Kainatın sırrı taşıyabilene verilir. Sırra vakıf olmakta saflaşmaktan geçer. Yani ne kadar çok enerjinizi saflaştırırsanız, içinde ne kadar olumsuzluk barındırmazsanız, o zaman saf enerjide olduğunuz sürece de frekansınız yüksek olur. Bu yaşamı, kainatı, insanlığı, varoluşu daha iyi algılayabilirsiniz. O olduğunuz saf boyutta nedeni, niçini, yaşanmışlığı, yaşanacağı, nasıl diyeyim size, dünyanın neden varoluşunu, buradaki bu düzenin nedenini, daha arka planını daha iyi kavrayacak saflığa ulaşıyorsunuz. Şöyle düşünün, hani bir boş kaba, boş bir bardağa her şeyi koyabilirsiniz, doldurabilirsiniz ama dolu bir şeye bir şey konmaz ya. Siz kendi içinizdeki kabınızı ne kadar çok arındırdıkça, saflaştırdıkça kainattan bilgiyi, ilahi plandan bilgiyi, yaradandan bilgiyi daha iyi alabilirsiniz, çekebilirsiniz. Kendi kabınızda olumsuzluk olduğu sürece, kendi kabınız olumsuzlukla dolu olduğu sürece, dünyasal olumsuzluklardan bahsediyorum. Dünyasal korkulardan, dünyasal kaygılardan, ilahiden gelen mesajları alamazsınız. Ha bu sadece bizlere verilmiş bir yetenek mi? Hayır. Bunu bütün aslında dünyaya gözünü açmış, dünyaya inmiş her ruhta bu özellik var. O yüzden kimsenin kimseden üstünlüğü yok. Herkes aynı seviyededir yaratıcının katında. Herkes özeldir.
Herkes şahane bir donanımla yaratılmıştır. Ama ve lakin kimi bunun farkına varır, o tarafını geliştirir. Kimisi dünya tarafına çok fazla takılır, olumsuzluk geliştirir. Kimisi daha zayıf karakterdir, karanlık tarafa takılır. Orada birden popüler olmak, birden parlamak, birden büyümek tarafı cazip gelir. Bu sefer de karanlık tarafını geliştirir. Bakın, herkesin özgür iradesine bağlı bu içerideki yeteneğini, bu gücünü, bu özel yetilerini ortaya çıkartması kişinin kendine kalmıştır. Yaratıcı herkesi aynı dizaynda yaratmış, dünya denen okula bırakmıştır ama burada kişinin inisiyatifine kalmıştır. O içerideki iyi tarafını besleyip büyütmek, açığa çıkarmak ya da kötü tarafını besleyip büyütmek, açığa çıkartmak. Tabii ki bu da biraz bu dünyasal oyunun içeriğinde olan bir şeyler. Dünyasal oyunda devamlı her taraf, herkes iyi oynamıyor çünkü. Sürekli iyi oynayan oyuncular olsa o zaman bizler kötülüğü nasıl anlayacağız, nasıl kavrayacağız, buradaki derslerimizi nasıl vereceğiz? Kötü bir insanı anlayabilmemiz için, yapılan kötülüğün seviyesini algılayabilmemiz için, kötülük yapıldığındaki hissiyatı iyi anlayabilmemiz için aslında bunlara da ihtiyaç var. Yani öyle bir denge, öyle bir hiyerarşi var ki kainatta, o kadar şahane bir dizayn var ki kötülüğü seçen insanda bizlere kötülük seviyelerini anlatabiliyor. Bizlerin kötülük seviyelerinden geçmemizi, buraları fark etmemizi sağlıyorlar. Bakın, hiçbir şey boşa yaşanmıyor aslında. Hiçbir şey boşa gelmiyor buraya. Yanlış da bir örnek. Yani bu yanlış niye yapıldı demeyin. O yanlışlara takılı kalmayın. Oradan almanız gereken dersi alıp yolunuza devam edin. İyi tarafta olan insanlar şu hayatında iyiliği deneyimliyor. İnsanlığa da iyiliği anlatıyor. Rolü bu. Kötü tarafta olan insanlar da kötülüğü deneyimliyor ve insanlığa o kötünün dozlarını, o kötünün seviyelerini bizim görmemizi, bizim algılamamızı sağlıyor. Dersler bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada hani ilk sorudan başladık ya, siz bunu nasıl görüyorsunuz, siz bu bilgiyi nereden alıyorsunuz diye dostumuzun biri orada soru sormuştu. Evet, bazı insanlar için hani çok uçuk kaçık şeyler anlatıyoruz belki de buralarda. Ama seviye, frekans, hani hep frekans diyoruz. Bu frekans derken o frekansın aşağıda kalan insanların kötü olduğu anlamına gelmez. Frekansını yükseltmiş kişi, şöyle düşünün ki kendi kabını temizlemiş, arındırmış, hafiflemiş kişi daha yükselebilir rahat rahat. Kabında tortu olan, Olumsuzluk barındıran kişi o yükselişi kolay yapamaz. Hani üzerinize birçok şeyi, yükü alıp da yürümeye çalışmak gibi, koşmaya çalışmak gibi sırtınızda bir sürü yükle koşabilir misiniz? O yük ağırlaştıkça yürümeyi, koşmayı bırakın, yerinizden bile kalkamazsınız. Hani sırtınıza çok fazla yük bindirdiği zaman yerinizden kalkamazsınız bile. Aynı bunun gibi dostlar. Siz kendi içinizde, kendi kabınızda ne kadar çok olumsuzluğu, dünyasal taraftan yüklendiğimiz olumsuzlukları arındırırsanız, bunların farkına verip burada bir hafifleme, bir saflaşma dediğim durum işte. Hani enerjinde bir saflık ve seni yukarı yukarıya, o frekansı yukarı yukarı çıkaracaktır. Bu da daha farklı şeyleri keşfetmeni, kavramanı, anlayabilmeni sağlayacaktır. Başka şeylerde olabiliri hissetmeni sağlayacaktır. Daha yukarıya çıkardıkça frekansını, insanlardan başka varlıkların da dünyada olduğunu, onları hissetmeye, algılamaya, onların enerjisini hissetmeye, onları üçüncü gözünde görmeye başlarsın. Daha farklı şeyleri. Yani bu ne demektir aslında? Frekans yükseldikçe çok daha bakış açın genişleyecektir. Bambaşka dünyanın, kainatın bambaşka taraflarını da keşfedeceksin. Hani bunu bir videoda şöyle anlatmıştık. Bir dağa tırmanan dağcı gibi düşünün kendinizi. Dağın zirvesine, tepesine çıkana kadar o zorlu süreci düşünün. O dağın eteklerine ilk geldiğiniz noktada dağla ilgili ya da o dağın zirvesindeki olacaklarla, oradaki aşağı baktığındaki görüntüyle alakalı hiçbir fikrin yoktur dağın eteğinde. Ama dağın ortalarına doğru çıkmaya başladığında zirveyle alakalı bir şeyler oluşmaya başlar kafanda. Çünkü o ortaya geldiğin seviyede hem dağın eteğini daha iyi görüyorsundur, net görüyorsundur. Hem de yukarıda neler görebileceğini hissetmeye başlarsın. Aşağı yukarı bunu analiz etmeye başlarsın. O zirveye ulaştığın zaman ise, dağın tepesine çıktığın zaman ise düşünün ki dağın tepesinden her tarafına, dört tarafına da hakimsin ve çok net görüyorsun. Yani o kadar büyük bir bakış açısı oluşuyor ki orada. Sen sadece dağın çıktığın kendi alanından, kendi yamacından o seviyelerde gördüğünle tepeye çıktığın andaki dağın dört tarafından da bakış açın çok çok daha farklı olacaktır. Yani bu demektir ki kainatı daha iyi kavramaya başlayacaksın, daha iyi algılamaya başlayacaksın. Nedenlerini, niçinlerini, ruhun buradaki yolculuğunu, yani o gözündeki perdeler kalktıkça Gerçeklik sana akmaya başlayacak. Gerçek bilgiler. İlahiden mesajları daha güçlü almaya başlayacaksın. Yani hani o sormuştu ya dostumuz, nereden alıyorsunuz bu bilgileri? Evet, bu bilgiler işte ilahiden direkt gelir dostum. Oradan direkt alırsın. Bunu alabilmen için de mesaj kutunu boş bırakman gerekir. Mesaj kutusu nasıl boş bırakılır? Dünyasal taraftaki olumsuzluklara takılmadan oradaki olumsuzluklarını, dünyevi korkularını, dünyevi kaygılarını, endişelerini, bütün bunları bırakarak. Bunlar tabii ki kolayca bırakılmaz. Gene dağın seviyesinden konuşacak olursak, dağın eteğindeki bir insan bu korkularla yaşar. Orada o korkuları bırakamaz. O kadar çok endişesi, dünyasal korkusu, kaybetme korkusu, sevilmeme korkusu, değersizlik korkusu taşır ki bunlar da o seviyede olması gerekir. O seviyede bunlar olacak ki onları öğrene öğrene önce analiz edecek, sonra öğrenecek, sonra kendi hayatında yaşayıp deneyimleyecek, sonra onları teker teker bırakmayı öğrenecek. Bu bırakma seviyeleri de dağın ortalarına doğru o çıkışla olur. Önce dağın eteğinde bunlarla karşılaşılır, bunlar analiz edilir, kendi hayatından bunları kendi hayatına çekip yaşar, yaşatır. Sonra her bir çıkış seviyesinde de teker teker bırakması gerektiğini, nasıl bırakacağını öğrenir. Zaten zirveye geldiği zaman onları niye yaşadı, o korkuyu, kaygıyı neden önce aldı, alanında neden barındırdı, birçok yaşam neden bunlarla geldi, sonrasında neden bıraktı, bunların tamamı bir net bir şekilde gösterilir. Burayı çok net görür. Yani aslında bunların hepsinin bir dünyasal oyun olduğunu, zaten o yolculukta bizlerin, bütün ruhun, bütün dünyaya inmiş ruhların Tanrı'nın yansıması olduğunu, dünyada Tanrı'nın yansıyan parçaları olduğunu ve dünyaya indiğin zaman en alt seviyeden indiğini, buraları tekrardan keşfetmek, bulmak, geri o koptuğun parçaya geri dönmek için buranın bir yolculuk olduğunu, bu yolculukta ise bütün bunlarla karşılaşman gerektiğini, bu karşılaşmalarda teker teker kendinle özleştiğin ne varsa, kendinde olan, yakaladığın duygu ne varsa bunları temizleyip arındırarak, temizlik nasıl yapılır, arınma süreci nedir, arındığında hissettiğin duygu, temizlemeden, arınmadan önceki onun verdiği hissiyat, buraların da karşılaştırması yapılarak bunlar nasıl yapılacak? Tatbikatla. Tatbikat nerede olur? Dünya okulunda.
Ruh bunları dünya okuluna tatbikat yaparak, birebir sahneleyerek, oynayarak, buranın hem tadını çıkararak, hem burayı keşfederek, hem bu yolculuğu keşfederek, hem kendini keşfederek yaratıcının dünyaya yansıttığı biz yansımaları olarak, aslında yaratıcının bir oyunu olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bizler onun birer parçasıyız ve buralarda bir kurduğu oyunun içinde oynayan bütün kendi parçalarıyız aslında. Ve bu okulda geri tekrardan ona dönmeye çalışan onun parçaları. Bir biz tekten geldik, birden geldik. Tekrar geri o bire dönüş yolculuğumuz. Ve o bire dönüş yolculuğunda yaratıcıyı bularak, arayarak, onu ararken kendimizi bularak, kendimizi bulduğumuzda aslında Tanrı parçamızı bularak, Tanrı parçamızı bulduğumuzda içimizdeki güçleri bularak, güçleri uyandırarak. Bu oyun, evet, kimisi dediğimiz gibi insan, o ruhun insan bedeninde dünyaya gelmesi ve bir de bu bedenlenmiş meleklerden bahsetmiştik. Hani asıl burayı konuşmamın, bu videoyu çekmemin asıl amacı o. Oradaki sorulara biraz daha açıklık getirebilmek. Bedenlenmiş melekler buraya, dünya okuluna inecek olan bu insan ırkına karşı gelen en alt seviye, en alt kademe meleklerden. Bunlar yaratıcının dünya okulunda savaş çıkaracak, kaos çıkaracak, acıyı, tatlıyı, her şeyi deneyimleyerek öğreneceği bir okula bırakacağı bu ırktan bahsettiğinde aslında burayı kavrayamayıp, anlayamayıp ve neden, buna ne gerek var? Dünyada hiyerarşi çıkaracak, bir kaos yaratacak ırka ne gerek var? Hani düzen varken neden savaş çıkaracak bir ırk? Bunu anlayamayan meleklerin cezalı olarak dünyaya atılması. Yani aslında şöyle, cezalı olarak derken burayı biraz ağır olarak düşünmeyin. Bu da bir o meleklere ders aslında. Hani sen bu ırkı anlayamıyorsun, bunların neden ihtiyaç duyuyorsun bunlara dediğinde, yaratıcının kendinden dünyaya bıraktığı o parçaların neden bu kadar zorlanarak bu süreci geçirdiğini, bu süreci yaşadığını idrak edemeyen o alt kademe meleklere verilmiş bir ders bu. Dünyaya insan ırkıyla birlikte gelip insanların içinde yaşayıp onları daha yakından tanıyarak anlaması, idrak etmesi, bu süreçte onları kabul etmesi için, o uyumu yakalaması için aslında. Burada o bedenlenmiş melekler evet saf melek enerjisinde olduğu için insan gibi Su ve çamurdan, yaratıcının su ve çamurdan yarattığı, hani Havva ile Adem, Havva anamız ve Adem babamızın yaratılma şekli gibi olmadığı için, melek ırkı sadece saf enerjiden olduğu için burada dünyada olan şeyleri yerleştirememede kendine, idrak edememede zorluk çeker. Hani kötülük tarafını idrak edememekte zorluk çeker. O yüzden o derslerini vermekte de zorlanır. O yüzden o süreç uzar. Belki birçok yaşam dünyaya gelir, insan ırkının içinde yer edinir, barınmaya çalışır ve genelde de insan ırkına yakın seviyede mesleklerde bulunur. Doktorlar gibi, şifacılar gibi onlara daha yakın olacak ki onları daha iyi algılayabilecek. O uyumlanmayı yakalayacak aslında. O uyumlanma sürecini geçirmesi gerekir. Burada anca dersin verdiği anda cezası biter ki tekrar geri o saf enerji haline dönebilsin. Burada onlar için bir ceza gibi düşünülür. Evet. Çünkü o yüzden bedenlenmiş meleklerin hepsi de dünyaya ait hissedemez kendini. O uyumlanmayı yakalayamadığı için, orada zorlandığı için yabancı gelir dünya onlara. İnsanların çok fazla o kaostan beslenmeleri onlara yabancı gelir. Çünkü onlar o kaostan beslenmez. Onları besleyen şey sadece saf enerji. Onlar yaratıcıya hizmet etmiş, sadece hizmet odaklı, iyilik odaklı olan meleklerdir. Ve burada insanların birbirine yarattığı o sahtekarlığı, o birbirini kullanma şeklini asla idrak edemezler. Bunlar bedenlenmiş meleklerde yoktur. Yaratılışında yok. Sonradan da koyamaz. Ne kadar çabalasa çabalasın dostlar, hani insanlardan ne kadar çok zorlanırsa, kazık yese de, kötülük de görse o bedenlenmiş melek asla kötülük yapamaz. Kendinde olmayan bir şeyi çıkaramaz ortaya. Onun özünde yoktur o kötülük. Sonradan da koysan tutmaz orada. Ne kadar kötülük yapsın, o gene bildiği gibi iyilik yapmaya devam eder. O gene bildiği gibi insanlara yardım etmeye devam eder. Ama hayır, şöyle bir yönü de vardır. Kızar, öfkelenir. Hem insanlara çok kızar, öfkelenir. Bu insanlar neden anlamıyor diye çok kızar. Neden böyle davranıyor, neden böyle yaşıyorlar diye çok kızar, çok eleştirir. Aslında çok yargılar ama iyiliğinden de taviz vermez. Ama kendi bildiği yoldan da taviz vermez. O yüzden biraz Kendi bildiği şeyde direnç gösterebilir, katılaşabilir, biraz despotlaşabilir. Bu da melek karakterleridir. Kendinizi buralardan da ayrıştırabilirsiniz. Hani kendimizin olduğunu nasıl bileceğiz diye sorular var. Çok despot, kontrolcü, kontrol enerjisini bırakmayan, aşırı derecede iyilik yapmaya çalışan. Hani hem kızıyorsun hem iyilik yapıyorsun. Burada kendine de kızmaya başlarsın. Ya o insan bana bunu bunu yapıyor, ben niye gene iyilik yapıyorum diye. Kendine de yüklenmeye başlarsın. Ama o iyilik yapmadan da bir türlü çıkamazsın. O döngünün içinden kendini kurtaramazsın bir türlü. Kim sana ne yaparsa yapsın senin bildiğin yol iyiliktir. Çünkü senin hamurunda bu var. Senin hamuruna kötülük katılmamış. Yok o. Yapamazsın. Evet, onların çok belirgin özellikleri, en baştaki özellikleri budur. Hayatlarında da hep zorlu eş, en zorlu baba, baba figürü. Eril enerji baskın, eğer kadınsa tabii ki hani bu bedenlenmiş melek. Bir baba figürü, bir zorlu eş figürü, hata yapan, biraz pasif, alkol bağımlısı ya da başka bağımlılıklar geliştiren eşler olur hayatlarında. Onu zorlayacaktır. O insanlarla uyumu yakalamak için, hani o insanların bunları niye deneyimlediğini anlayabilmeleri için. Hani başlarda da bahsettiğim gibi insanlığın yolu böyle çünkü. Bütün o bizim kabul etmediğimiz o durumları o insanlar yaşamak için buraya geliyor. Oraları deneyimlemek için buraya geliyorlar. Onlara bizler kızamayız. Kızmamamız gerekiyor. Bu süreci anlayıp, bu süreci idrak edip onlara elimizden geldiğince yardım etmemiz gerekiyor dostlar. Bedenlenmiş melek hem hayatında zorlu insanlar olur hem de burada o zorlu insanlarla dünyaya ve insanlara uyumlanmaya çalışan bir ırk sevgili dostlar. Burayı anlayamadığınız yerler olursa tekrardan bununla üzerine sorularınız olursa tekrar gene bir video çekip sorularınıza göre burayı açıklamaya çalışırım dostlar. Şimdilik bu kadar olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Hoşça kalın.